Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Sessiz Enerji firması olarak elektrik depolama sistemleri, yenilenebilir enerji sistemleri üzerine çalışmalar yapıyoruz, üretimler yapıyoruz. Bizimle temasa geçmeniz bu anlamda yeterli. Nasıl bir güce ihtiyacınız varsa ona göre ilk önce keşif işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası yine Zonguldak'ta bir hane ve enerjisi, e, enerji ihtiyacı için bizden talepte bulundu ve biz burada gerekli keşif işlemini yaptık. İşlemleri tamamladıktan sonra ise gördüğünüz gibi hemen montajını hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi burada toplamda on dört adet dört yüz wattlık panel kullanılacak. Half cut ve monokristal teknolojisi olacak şekilde panellerimiz var. Ve bu panellerle beraber toplamda on bir kilowatt çıkış güçlü, yine içerisinde de on bir kilowatt elektrik depolayan bir Power Station sessiz S yüz on M kırk sekiz iki yüz modelimizi kullanıyoruz. Ve burada artık elektrik kesintisi, elektrik faturası ya da elektrik enerjisiyle alakalı hiçbir problem olmayacak hale getiriyoruz.
on bir kilowattlık Power Station'ımız, güç istasyonumuzu kurduk. İçerisinde on bir kilowatt yine elektrik depolayan sistemimizle beraber bu evde artık elektrik kesintisi Allah'ın izniyle olmayacak. Müşterimize hayırlı olsun.
Bir evin tüm ihtiyacını fazlasıyla karşılayabilecek olan bu model ile bulutlu günde de elektrik üretimi yapan sistemimiz gerekirse şebekeden takviye alabiliyor. Yetmediği takdirde şebeke takviyesiyle de kullanım imkanı sağlayabiliyor. Bunun haricinde sistemimiz kendi elektriğini üreten on dört paneliyle beraber bir günde harcanacak enerjinin neredeyse iki katından fazlasını üretecek şekilde bir kombinasyon yapıldı. Buradaki amaç Karadeniz bölgesi olduğu için hava bulutlu olduğunda, kar yağdığında, yağmur yağdığında da kendi ihtiyacını karşılayan bir sistem halinde çalışmasını sağlamak. İhtiyaca göre farklı farklı modeller, projeler yapmaktayız. Bizimle temasa geçmeniz yeterli. İster WhatsApp üzerinden, isterseniz web sitemiz üzerinden doğrudan bizimle temasa geçebilir ve projemizi onayladığınız takdirde de ortalama beş iş günü içerisinde işlemlerinizi tamamlayabiliyoruz. Türkiye'nin her yerine hizmet sağlamaktayız. kırk bir ilde bayi ve servis ağımız var. Bunu her geçen gün artırmaktayız. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.